Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Üstad neden hep ikiye ayırıyor ve birbirine zıt iki kişiden bahsediyor? İkisinin de nazarı birbirine zıt, birbirinden zıt. Bunlar iki ayrı zat mıdır yoksa bir zatta içtima etmiş iki ayrı kalp midir? Kalbiyle nefsidir bu. Kalbiyle nefsi. Evvela. Kalbiyle nefsi. Ondan sonra da alemde yaşayan bir kafir tipi, bir de Müslüman tipi. Biri iman etmiş, biri iman etmemiş insanların halini şerh ediyor. İmanın ne kadar yüksek bir şey olduğunu, ne kadar rahat olduğunu, imansızlık ne kadar kötü olduğunu, imansız adam hakikaten yani bu bir imansız adam nasıl yaşar bilmiyorum yani. Kadere imanı olmayan adam, Allah'a imanı olmayan adam nasıl yaşar bilmiyorum yani. Şimdi evde bile sen odada oturuyorsun, hanım gitmiş orada ocakta bilmem ya ki doğalgaz patlasa, değil mi ya? Ya ki düdüklü tencerenin kapağı fırlasa. Ya imansız adam böyle olur yani. Daimi tereddüt içerisinde ya ki bir şey olursa. Ama imanlı adam kaderinde varsa öyle olur. Allah her şeye hakimdir. Tesadüf yoktur. Bu rahatlığın içindedir. Yani yirmi dört saati mümin rahattır, kafir endişelidir daima. Bir o var, bir de nefisle kalp. Nefisle kalp arasındaki münakaşa, münazaradır. Elmas, bu iki ayrı zatı mürşide tabi olan, emri altına giren ve mürşide tabi olmayan olarak anlayabilir miyiz? Evet, doğrudur. Kamil mürşid, kamil insan bir güneş gibidir. Tabi olursan yanlışlardan kurtulursun. Ama ciddi bir tebaiyet lazımdır. Tabi olmayan da kendi kendine sendeler hadiseler karşısında. Elmas. Demek ki iman bir manevi tubayı cennet çekirdeğini taşıyor. Küfür ise manevi birer birer zakkum mu cehennem tohumunu saklıyor. Buradaki imanda çekirdek ve küfürdeki tohum manasını nasıl anlamalıyız? Yani bir çekirdeği yere attığın zaman biliyorsun ki bu çekirdek elma ağacı olur. Bunu da attığın zaman biliyorsun ki bu hurma ağacı olur.
Bu çekirdeği dikerken bilirsin. O halde güzel ameller işlediğin zaman onların onların meydana getireceği ağaç meyve verir, hoştur, cenneti kazandırır, istikamet verir. Kötü bir şey yaptığın zaman o, o çekirdek de o da dikiliyor, havaya dikiliyor onlar. Yani insan hem ekiliyor, hem ekiyor, hem ekiliyor. İnsan hadiselerde hem ekiyor, hem ekiliyor. Yani insan kendisi bir tohumdur, bir tohum gibidir. Hava zerratı içerisinde, hava tarlası içerisinde iyilik yapıyor, iyi çekirdeği gömüyor toprağa, hava toprağına. O güzel bir ağaç oluyor. Meyveli güzel bir ağaç oluyor. Kötülük yapıyor, o da hava tarla, tarlasına gömülüyor. O da kötü bir ağaç oluyor. Yani imanla küfür her birisi, ikisi de hem ekiliyor hem ekiyor. İnsan mahiyeti budur. Toprak işte domates, biber bilmem ne çıkarır. İnsanın hayatı da amel meyvesini veriyor. Amel ağacı dikiyor. Amel çekirdeğini hava, bu hava içerisine gömüyor. Hava içerisinde ya iyi, güzel, hoş cennet veya kötü, zıkkım, zakkum, cehennem.